Sevgili izleyenler, bugün aslında fazla yorum yapmayacağım. Sadece birkaç tarihsel gerçekçi bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu ant meselesiyle ilgili, andımızla ilgili hem Türkiye'de hem de dünyada gerçekten demokratik ülkelerde, özgürlükçü ve insan haklarına dayalı ülkelerde öğrencilere asgari nizam içerisinde sabahları bağırtılarak ant okutuluyor mu? Nerelerde okutuluyor? Türkiye'de nasıl oldu? Kısaca tarihsel bilgi vereceğim. Yorumu size bırakacağım. Bakın isterseniz Türkiye'den başlayayım. Türkiye'de sevgili izleyenler hemen belirteyim. 1933'te dönemin Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip 1933'te tam 22 kelimelik bir ant yazıyor. Kendi kızına yazıyor 23 Nisan sabahı sadece kendi kızına içindeki hislerle bir metin yazıyor. Nedir o metin? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasağım, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, budunumu özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Bu kadar Reşit Galip'in yazdığı 1933'teki kızı için yazdığı, daha sonra bütün okullarda mecbur edilen andımız denilen metin 33'te bu. Hemen belirtelim, Reşit Galip bu metni Hitler Almanya'sında Hitler'in iktidara gelmesinin ardından 3-4 ay sonra Almanya Hitler'inde, faşist Almanya'da aynı şekilde okullarda okutulan anttan sonra yazdığını da belirtelim. 2. 1972 yılına yani 12 Mart 1971 muhtırasından sonra andımız metni Türkiye'de değiştiriliyor. Yani muhtıracılar değiştiriyor. Ne ekliyorlar? Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk, açtığın yolda, kurduğun ülküde, gösterdiğin amaçta hiç durmadan yürüyeceğime ant içerim. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bakın birinci yani 33'teki Atatürk sağken ki andımızda Atatürk adı geçmiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene de yok. Geldik 1997'ye yani 28 Şubat darbe dönemine. 28 Şubat darbe döneminde 1997'de ise bu metin bir daha değişiyor ve bu defa ey bugünümüzü sağlayan Ulu Atatürk yerine ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim, varlığım Türk varlığına armağan olsun, ne mutlu Türk'üm diyene diye bitiyor. Bu da 97-28 Şubat darbecilerinin metniydi. Yani Reşit Galip'in metni aslında bugüne kadar gelmiyor. Şimdi peki dünyada sevgili izleyenler hangi ülkelerde var, hangi ülkelerde yok? Çok kısa hemen aktarayım. Bakın dünyada <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Filipinler, Hindistan, Singapur ve Vietnam'da ant okutuluyor ama hemen söyleyeyim. Biz mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni gösteriyorlar ya bizdeki Kemalist ve laikçiler.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki andımıza bakar mısınız çocukların okuduğu? Herkes için özgürlük ve adaletle Allah'ın gözetiminde bölünmez tek vatan için. Herkes için özgürlük ve adaletle Allah'ın gözetiminde bölünmez tek vatan için. Hemen belirtelim, Meksika, Filipinler, Hindistan, Singapur ve Vietnam'daki çocuk yeminlerinde de hiçbir şahsın, hiçbir liderin, kurucu liderin ismi geçmiyor. Tam tersine yine Tanrı'ya ve Allah'a gönderme var ve özgürlük ve adalet ifadeleri var. Demokrasi, insan hakları ifadeleri var. Şimdi bir noktayı daha belirteyim. Hiçbir demokratik gelişmiş Avrupa Birliği ülkesinde hiç yok. Yani kıta Avrupa'sında, Avrupa Birliği'nin hiçbir ülkesinde çocuklara andımız okutulmuyor. Kanada'da okutulmuyor, Avustralya'da okutulmuyor. Yani gelişmiş demokratik ülkeler içerisinde Amerika Birleşik Devletleri dışında hiçbir ülkede andımız diye bir çocuklara okutulan metin yok. Okutulan ülkelerde de bir şahıs, lider ismi geçmiyor. Tam tersine Allah'ın denetiminde, Allah'ın güvencesinde, Allah'ın gözetiminde hak ve özgürlük, adalet vurgusu var metinlerde. Bunu belirtmem gerekiyordu. Şimdi Türkiye'de sevgili izleyenler maalesef bir, rahmetli Erbakan belirtmişti. Bu ülkede bizim nesillerimiz, yani Osmanlı döneminde bu milletin çocukları sabahlara okula besmele ile başlardı. Kürdü de, Türkü de, Lazı da, Çerkez'in de ortak parolası besmeleydi. Besmeleyle derse girerlerdi. Ve kimse kimsenin ırkını da bilmezdi, etnik yapısını da bilmezdi. Ama ne oldu daha sonra? Ulusçuluk ve ırkçılık dayatmasıyla Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Öbürü de çıktı yine Erbakan'ın ifadesiyle, ya öyle mi, ben de Kürdüm, daha doğruyum, daha çalışkanım deme hakkını elde etti demişti. Ve gerçekten de bu metin Türkiye'de, eski Türkiye'de özellikle maalesef birleştiricilikten ziyade aralardaki uçurumu derinleştirdi. Belki de toplum içerisinde ayrışmalara yol açtı. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde Türkiye'deki gibi bir metin yok. Üzüldüğümüz taraf şu. Danıştay belki de tarihin en güzel kararını verdi. Demokratik ve özgürlükçü bir karar verdi. Ama buna bakın, 2021 yılının Türkiye'sinde sözüm ona değişimden bahseden, insan hakları ve özgürlük ve adaletten bahseden liderlerimiz dört elle sarılıyorlar. Nasıl bir kutsama var, nasıl bir kutsal metin gibi sarılıyorlar ve nasıl değiştirilemez şeklinde yaygara koparıyorlar. İşin ilginci buna bugün Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'nın da katılmış olması. Ve Sayın Mustafa Destici diyor ki toplumun kahir eski ekseriyeti benimsemiyor. Ben iddia ediyorum Sayın Destici, yanılıyorsunuz. Gelin andımız okutulsun mu okutulmasın mı diye bir araştırma, kamuoyu araştırması, hatta referandum yapalım. Bakın kaçta, binde kaçta kalacak andımız okutulsun diyenler. Hakikaten de bu yanlışı savunması eski Türkiye'nin, Jakoben Türkiye'nin sembollerinden birinin bir Büyük Birlik Partisi lideri tarafından savunulması da beni şaşırtmadı.
Değil açıkçası. Çünkü CHP'yi zaten biliyoruz. CHP bu Türkiye'yi maalesef geri bırakan, bir takoz görevi gören ve toplumu maalesef kamplara bölen zihniyetin mimarı. Zaten o sistemin kurucusu. Ama onunla aynı çizgide buluşmak gerçekten bence pek de övünülesi bir durum değil. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda da samimi değil. Eğer samimi olsaydı Atatürk'ün heykellerini yakan, değil mi? Heykellerini yakan bir örgütle ilişkisi bulunan bir partiyle ittifak halinde olmaz. Bakın onlara da ses çıkarmıyor zaten. Çıkaramıyorlar. Yani çıkarabiliyorlar mı? Çıkaramıyorlar. En başta da andımızın kaldırılması için büyük çaba gösteren yine HDP ile de şu anda ittifak halindeler. Dolayısıyla samimiyet yok zaten. Ez cümle şunu söylemek istiyorum. Hiçbir demokratik ülkede böyle bizimki gibi faşizan, ırkçı bir lider üzerine edilen bir yemin kimse gösteremez. İşte Amerika Birleşik Devletleri diyorsunuz. Göstersinler bana Amerika Birleşik Devletleri'nin metninde bir şahıs üzerine yemin, bir ırkçı bir metin göstersinler, ifade göstersinler. Gösteremezler. Tam tersine Allah'ın denetiminde, gözetiminde diyor çocuklar sabahları. Ve bu mesele de mahkemeye taşınıyor. Mahkeme kaldırılsın dediği halde Amerika'da kaldırılmıyor bu metin. Yani Allah'ın denetimi Amerika'daki yemindeki çocuklara okutulmaya devam ediyor. Şimdi sevgili izleyenler, daha da fazla uzatmak istemiyorum. Kaldı ki hemen belirteyim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu yemin metni 1892'de bir papaz tarafından yazılmış. Evet, bunu da söyleyeyim. Bir papaz tarafından, kim bu? Francis Bileni adında bir papaz bu metni yazıyor ve 1892'den beri Amerika'da çocuklara Allah'ın denetiminde sabahları Allah'ın ismiyle aslında okullara başlatıyor Amerika. Allah'ın ismiyle Amerikalı çocuklar okullara başlatılıyor. Hadi buyurun, Amerika'yı örnek gösteren laikçiler. Buyurun, madem Amerika'yı örnek gösteriyorsunuz, biz de metni aynı şekilde bir şahsın ırkçı söylemin değil Allah'ın ismiyle diye değiştirelim. Var mısınız? Buna da hayır dersiniz. Çünkü sizin derdiniz zaten yemin de değil, ant da değil. Irkçı söylem ve bir kutsama yapmak. Başka bir şey değil. Diyelim ve devam edelim.